Oh, told you so. Now you know. Now you know. Oh, told you so. Now you know. Now you know. Oh, told you so. Now you know.
Herkese merhaba. İlk oyunumuz prömiyer, bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun, harikasınız. Umarım küçük arkadaşlarımız eğlenmişlerdir. Nasıl, beğendik mi? Bu ekibi toplayıp aylarca bize tahammül eden biri var. Onu şimdi büyük alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Yazarımız, yönetmenimiz Alper Kul'a çok teşekkür etmek istiyoruz. Işık odasında sanıyorum ki. Nerede? Geliyor mu?
Geldi.
Yeah!
Uçarak geldi.
Alper Kul'a çok teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık efendim. Çok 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 teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, katıldığınız için.
Yönetmenimiz Sevinç Erbulak şu anda burada değil ama aynı zamanda Alper Kul. İki tane yönetmenimiz var. Hepsine sonsuz teşekkürler.
Tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz efendim geldiğiniz için. Sağ olun. Ver abi müziği, bir selam verelim.
Bak bana bana bak bana bak baksana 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 bak bana bana bak bana bak baksana.
Nasıl gidiyorum?
Oh, told you so. Now you know. Now you know. Oh, told you so. Now you know. Now you know. Oh, told you so. Now you know. Now you know.
Oyuna bayıldık, çok sevdik. Çocuklarımız çok eğlendi. Herkesin eline sağlık. Şahane, çok eğlenceli bir oyundu.
Dünyanın en güzel tavşanını seyrettim. Güzel oyunlara, büyük prodüksiyonlu, eğlenceli, çocuklara keyif verecek oyunlara çok ihtiyaç var.
Çok güzeldi. Çocuklar çok eğlendiler. Yosi'yi yıllar sonra bir at olarak görmek ayrıca büyük bir mutluluktu. Bu zamana kadar hiçbir yönetmenin aklına gelmemiş olması da artık yeni çağın şansı. <laughs> Sevgiler, teşekkürler.
Kızlar ağızları açık izlediler. Aslı çok tatlı. Yosi böyle bir at olamaz.
<laughs> Çok keyifliydi.
İnanılmaz güzel böyle bütün nidaları, gülmeleri falan da böyle. Yani çok çok güzeldi. Biz çok beğendik.
Işıklar, renkler, danslar, kostümler her şey çok keyifliydi. Aynı zamanda verdiği mesaj da çok keyifliydi. Herkese öneriyoruz.
Harika bir oyundu. Ekip çok tatlı olmuş. Müthiş tatlı bir uyarlama olmuş. Çok da keyif alarak oynuyorlar. Biz çok sevdik, değil mi?
Çok beğendim. Cıvıl cıvıl, çok tatlı, çok keyifli bir oyun olmuş gerçekten. İklim için de çok iyi oldu çünkü en büyük hayali onun oyuncaklarının canlanması ve konuşmasıydı. <laughs> O yüzden tam da isabetli bir karar. Çok çok güzel bir oyundu.
Muhteşem olmuş. Yani bir defa çok keyif alıyorlar. Çok iyi bir oyun. Ben çok sevdim. Ufaklıklar, yanımda izleyen çocuklar acayip eğlendiler. Çok keyifliydi.
Merhabalar, Kadife Tavşan çocuk oyununa bayıldık. Müzikleri, dansları çok güzel, severek, eğlenerek yapılmış bir iş. Çok kısa ve çok keyifli geçti.
Çok güzeldi. Herkesin acil izlemesini tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli, keyifli müzikleri, dansları, harika bir saat geçireceksiniz. Çıkıp gelin hemen.
Çok güzel buldum, çok eğlenceli. Çocuk oyunu uzun süredir izlememiştim. Bu sevgili Alper'in, Alper Kul, Sevinç Erbulak'ın beraber yönettiği bir oyun. Hem sevgili Yosi'nin oynadığı, Aslı'nın oynadığı çok güzel bir iş.
Çok keyif aldık, çok eğlenerek izledi çocuklar, böyle gözlerini ayırmadan tam konsantre, böyle çocukların iç dünyasını, oyuncaklarla ilişkilerini böyle daha yakından gözlemleme fırsatı bulduk. Çok eğlenceliydi. Bütün çocuklara ve ailelerine, ebeveynlerine tavsiye ediyoruz.
Çok güzel. Ben çok sevdim yani, bayıldım ben bu oyuna. Evet, eğlenceliydi. Çok güzeldi.